Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. 20. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda da 19.000 kupadan 20.000 kupaya kasıyorum. Ve çok güzel iki tane teklifimiz var burada. Birisi gizemli, diğeri destansı savaşçı. 3300 kişilik bir aileye geçtik. Hepinize çok teşekkür ederim. Hala ailemize katılmayanlar varsa aşağıdan abone olursanız çok sevinirim. Yeni katılanlar da aramıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu iki teklif için bize 223 elmas lazım. Ama bizim elimizde 47 elmas var. O yüzden arkadaşlar buradan 190 TL'ye 170 elmas alacağız. Ve artı 17 ekstradan bedavadan elmas veriyor. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere satın alma işlemimiz tamamlandı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere 170 elmasımız ve artı 17 elmasımız da gelmiş oldu ve toplamda da 234 elmasımız olmuş oldu. İlk öncelikle arkadaşlar Mage Savaşçısını satın almak istiyorum şuradan 184 elmasa. Ve kaçıncı destan savaşçımız oldu? 13. destan savaşçımız olmuş oldu arkadaşlar. Ve şimdi %60 indirimli olan gizemli savaşçımız Lou'yu 139 taşı satın almak istiyorum. Ve son olarak da zaten 11 elmas kaldı hesapta. Fakirleştik. 11. gizemli savaşçımızmış arkadaşlar bu. Ve Lou savaşçısını da açmış olduk. Ve toplamda da 48 tane karakterimiz olmuş oldu arkadaşlar. Yarısından fazlasına artık gelmiş bulunmaktayız karakterlerinde. Hızlı bir şekilde arkadaşlar biraz seviye yükseltmek istiyorum. 5 seviye yapacağım arkadaşlar ikisinde çünkü güç puanımız yok. Bu sefer altınımız var, güç puanımız yok. Şimdi Lou savaşçısını 5 seviye yapalım. Ve arkadaşlar çok güzel sorularınız var. Bir önceki videodan çok güzel yorumlarınız var. Onları da yanıtlayacağım. Şimdi 6'şer seviye yapacağım arkadaşlar bunları da bu arada. Hızlı bir şekilde buraya 6 seviye yaptık. Ve arkadaşlar map'imizde dalga formu. Bu iki karakter için de çok güzel bir map. Bu ikisini de arkadaşlar bu videoda 300'er 300'er kupa yapacağım ve 19.600 kupa olmuş olacağız. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere şu anda 30 kişilik kulüpte 25 kişiyiz. Ve 1.800.000 kupanın üzerinde kulübümüzde. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Ve arkadaşlar ikinci kulübümüzde 30 kişide 27 kişi, gereken kupa sayısı 30.000 ve toplamda yaklaşık 1 milyon kupaya yakın. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Lafı daha da fazla uzatmadan arkadaşlar Mace Savaşçısı ile başlıyorum. Evet arkadaşlar şu anda Mace Savaşçısını 199 kupaya getirdim ve toplam kupamızda 19.199 kupa. Son bir maç sonra Mace Savaşçısı 200 kupa oluyor. Arkadaşlar 19. bölümün maçlarında çoğunlukla ses vardı, yani müzik vardı. Müzik olduğundan dolayı herkes rahatsız olmuş. Ben de artık bundan sonra bir karar aldım. Hiçbir maçımda, hiçbir videomda sessiz bir şekilde arkadaşlar, yani müzikli bir şekilde arkadaşlar koymayacağım. Yani full konuşacağım. Bu arada Mage Savaşçı da aşırı güçlü bir karakter arkadaşlar. Onu fark ettim daha yeni. Yani bakar mısınız? Köpek gibi vuruyor gerçekten. Zaten yok ediyor gerçekten var ya. Sadece mermiyi tutturmak önemli olan. Şurada da bir spike vardı. Bayağı bir riske atıyorum şu anda. Canım da bayağı azalmışken. 3 yüklüyüm, ultim falan var ama yine de bayağı gerçekten diyorum aşırı sağlam bir karakter. Şuradan bir tane değdirirsem ama o da ulti atar ama ben yine de aldım onu. Vallahi çok iyi bir karakter arkadaşlar.
Neyse <laughs> iyice karaktere de sardık. Normalde şu an yorumlarınızı okuyordum arkadaşlar. Laptop'tan bakıyorum bu arada yorumlara. Laptop da kendini güncelleştiriyor. Yani bir saat boyunca açık kaldı, hiçbir şey olmadı. En sona gelene kadar arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. İnşallah 300 kupanın maçında yorumlarınızı okumaya başlayacağım. Zaten şu anda bu da yüksek ihtimalle bitti. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere kaç kill aldım bilmiyorum ama rahat diyorum 3 kill 4 kill aldım. Şuradan bunu da kesersem ve birinci olursam internetim kastı. 5 killimiz var. 5 killimiz diyorum. 5 yükümüz var. Ve farkında mısınız bilmiyorum arkadaşlar. Maçın başında hasar yediğimizden beri hiç daha fulllemedik canımızı. Şunu Tayland 2013'ü alabilirsem çok iyi olacak. Barley de biraz sıkıntı arkadaşlar. Barley'i oynadım. Gerçekten de güçlü karakter. Barley küçümsenecek bir karakter değil. Şuradan bir tane yedirirsem zaten kaçar ve tertemiz bir şekilde de birinci olduk arkadaşlar. Ve toplamda da 211 kupa getirdim ve son 800 kupa kaldı 20.000 kupaya. Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz üzere toplamda May Savaşçısını 297 kupa getirdim ve toplam kupamızda 19.297 kupa ve 300 kupaya son maç.
Evet arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde ilk sorumuzdan başlıyorum. Şu anda zaten siz de ekranda görüyorsunuz. Zaten ekranda görmenizin sebebi de bir önceki videolarda, maçlarda yorum yanıtladığımda arkadaşlar koymuyordum ekrana. Artık siz yorumlarda koy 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 deyince ben de koymaya başladım. Kral sana bir koç önerim var. Bence bunlara uyarsan videolarını geliştirirsin demiş. Birinci olarak konuşurken arkadaşlar kelimesini çok fazla kullanıyorsun. Daha iyi bir diksiyonda konuşabilirsin demiş. Doğru söylüyor bu arada. Gerçekten çok haklı. Çok fazla arkadaşlar kelimesi kullanıyorum. İkinci olarak da birinin yorumu hakkında konuşurken yorumu görülebilecek şekilde koyabilirsin. Daha yeni bahsettiğimiz şeyi söylüyor. Bunda da çok haklı. Arkaya şarkı koyarak gösterdiğin anları diyor. Yani maçlarda arkadaşlar konuşmadığımda müzik eklediğimde 2x'de diyor hızlı olabilir ya da gereksiz yerleri keserek izlemek zevkini yükseltebilirsin. İnsanlar niye pustuğun yerleri izlesin diyor. Haklı. Ama şu anda yine pusuyor gibi bir şey oluyorum. Aslında pusmuyorum arkadaşlar. Yorum okuduğum için oyuna çok fazla odaklanamıyorum. Ve onun dışında ellerine sağlık. Diğer bölümü sabırsızlıkla bekliyorum ve 20. bölümde bir değil 10 bölümde bir izin yapsam bir hakkındır bence demiş. Bu en sonda bahsettiği şey de arkadaşlar bir önceki videoda demiştim. Her 20 bölümde bir günde olsa izin yapayım mı falan filan bayağı yoruluyorum demiştim. Arkadaşlar onu iptal ettim. Yani biz bu seri yapma amacımız zaten 100 gün. Yani 100 günde 100.000 challenge'a devam. Öyle mola falan vermek yok. Bir de dün bayağı bir yorgundum. O yüzden öyle şeyler söyledim arkadaşlar. Bu arada yorum okuyamıyorum yani. Artık oyunun sonlarına yaklaştık. Bir başka arkadaşımız da demiş ki abi bence 25. bölümden sonra soru cevap ya da veya cezalı challenge yapabilirsin demiş. Görürsen videoyu koy demiş. Gördüm kanka. Yani burada da bahsettiği bence arkadaşlar Laz bunu yap vardı hatırlarsanız. Laz abimiz yani Ali abi challenge'da falan videolar çekiyordu. Ondan bahsediyor anladığım kadarıyla. Veya ben anlayamamış da olabilirim. Siz biraz açıklık getirirseniz çok sevinirim. Şuradaki Leon'u bu arada kesersek tertemiz bir şekilde de birinci oluyoruz. Vallahi bir tane daha bir vuruş atmam lazım ama nereden geleceği hiç de belli olmuyor derken bir ulti daha kullanacağım. Şu an benim nerede olduğumu bilmiyor. Şunu yerse ve tutturamadık tutturamadık. Çok kötü oldu bu.
Son bir vuruş kalmıştı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonunda Mace Savaşçısını da bu arada 309 kupamız 8 kupaya da getirdik ve çıkış diyorum hızlı bir şekilde. Görmüş olduğunuz üzere tek seferde 190 kupa daha kastım. Şurada arkadaşlar yeni bir star hediyemiz var. Bakalım, bir önceki videoda bayağı şanslıydık. Efsanevi falan gizemliler havada uçuşuyordu ama tabii ki hiçbir şey vermedi. Kostümden altından başka. Burada yeni bir star hediyemiz daha var. Yine bir süper ender. Yine iyi arkadaşlar, 30 kredi verdi hatta, bayağı iyi. Buradan da bir arkadaşımız var İbrahim Klan'dan. Abi videoya buradan selamlar demiş. Aleykümselam. Arkadaşlar bir yorum daha yanıtlamak istiyorum. Abi tavsiye, çok şarkı koyma, anın falan varsa ya da başka bir şey varsa konuş abi, iyi oluyor demiş. Haklısınız gerçekten. Ve şimdi Lu Savaşçı'nı 300 kupaya kasacağım. Evet arkadaşlar, Lu Savaşçı'nı da 192 kupaya getirdim ve toplam kupamız da 19.500. Arkadaşlar Ege Kumsal arkadaşımız yazmış ki 46 sayısının isminin başına koysan daha iyi olur. Takipçilerin de ismini öyle yapar. 46 Maho gibi demiş. Arkadaşlar sizce bizimki mi daha iyi yoksa arkadaşın dediği, zaten şu an ekranda görüyorsunuz, o mu daha iyi? Ve Toprak arkadaşımız da demiş ki arkadaşlar abi bence ara verme, böylece disiplini korumuş olursun. Full focus devam abi, 100. günden sonra istediğin kadar yat demiş. Valla bir yandan da haklı bu arada. Tam ölüyorduk bu arada, şansımızı aldık. Bir arkadaşımız da yazmış ki mizahane. Abi aslında oynadığın iyi kısımları shorts haline getirebilirsin. Bir kısımdan abone ve izlenme getirir ve bence Shelly ile kitleri yok ediyorum serisi çek bu seri bitince demiş. Hele bir bu seri bitsin kanka. Birisi yazmış arkadaşlar Eykan Kontar. Abi 99. bölümde seriyi ve kanalı bırakıp bütün takipçileri şok etmen yok mu demiş. <laughs> Yok kanka. Birisi yazmış 3000 abone hayırlı olsun kankim. Teşekkürler kanka. Ve arkadaşlar bir tane arkadaşımız yazmış ki bayağı da bir uzun yorum, onu da okumak istiyorum sizlere. Şu yorumlarda hayatında 1 gram full bir ayda kupa kasmayıp 7/24 oyun oynamamış artı 14 yaş çocuklar görüyorum ki acıyorum harbi böyle tiplere demiş. Gençler tamam, Maho burada hedef yapıyor ama ben kendisine ilk uzun yorumumda da belirtmiştim. Kendine bir iki gün izin ver diye, yoksa mentalin bozulur demiş. Gibi bir şey demiştim ve videonun sonlarına da bu adam buna da inmiş demiş ve haklı arkadaşlar. Bir önceki videoda gerçekten videonun sonlarına doğru bitmiştim. Şurada da bir üç yüklü bir Carl var. Şu Carl'ı alsak var ya çok iyi olur. Valla kolsuzluk yaptık daha yeni. Şurada bir Piper var. Piper'ı mı darlasak yoksa yukarıda birini gördüm. Brock'muş. Biz en iyisi Brock'u darlayalım arkadaşlar. Şurada iki yükümüz var. Ama Brock'un da ultisi varken bayağı sıkıntı çekebiliriz. En iyisi biz buradan çıkalım arkadaşlar. Piper oynayalım. Şuradan Piper'ı da çok hızlı bir şekilde kesersek, Piper da oradan birini kesti zaten. Şu an hızlı bir şekilde Piper'ı da kestik. İlk dörde girdik. Yani arkadaşlar yorumun geri kalanını da siz okuyun. Zaten ekranda şu anda bırakmışımdır yüksek ihtimalle. Ama arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle ara vermeyeceğim. Ve şansa adam intihar etti ve biz de birinci olduk.
Devam diyorum arkadaşlar. Toplamda 210 kupa Lou'ya da getirmiş olduk. Son 90 kupa kaldı, 300 kupaya devam.
Evet arkadaşlar, sonunda Lou savaşçısını da görmüş olduğunuz üzere 291 kupa getirdim ve toplamda 19.599 kupayız. Lou'nu şu anda 300 kupa yapmaya son maç. Ve arkadaşlar şu anda ekrana Instagram'ı bıraktım. Takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz. Oradan da yazan bazı arkadaşlarımız olmuştu. Bir önceki videoda Instagram'ı vermiştim. Ve arkadaşlar iyi ki bu Lou ile Mace teklifini satın almışız. Vallahi karakterin gelmesi bayağı iyi oldu. Şuradan çok hızlı bir şekilde Shelly kesiyordum ama kesemedik vallahi, kaçtı aksesuarı ile beraber. Şu an sıkıntıdayız arkadaşlar. Yukarıda Shelly, burada da Leon. Bunlar aslında birbirine düşürtüp çok güzel bir şekilde karlı çıkabiliriz diyeceğim ama adam bir vuruyor zaten. Ölüyoruz biz, yok oluyoruz direkt. Bir de üstüne 3 yüklü bir Crow geldi. Vallahi artık bunları birbirine düşürmeye çalışacağım ama Shelly yukarıda değil galiba. Crow'a sıkmıyor. En iyisi biz kendimizce sıkalım bari, ulti kasmaya çalışalım. Ulti dolduralım arkadaşlar. Hala arkadaşlar lafına devam ediyorum çünkü alışkanlık olmuş. Şu anda şuradan Leon da kesildi bu arada. 7 yüklü bir Gale geliyor arkadaşlar karşımdan. Vallahi çok sıkıntıdayız şu anda. İlk 5'e girmeyi başardık galiba arkadaşlar. Kaçıncı olacağımızı da bilmiyorum. En son 291 kupa mı yaptık biz bu karakteri vallahi. İlk 4'e girdik bari ilk 3'e ilk 2'ye girmeye çalışalım. İlk 3'e de girdik vallahi, herkes birbirini takır takır kesiyor. Biz de oyuna dahil olalım artık. Vallahi şak diye karşıma çıkmasa da iyi olur diyecektim. Zaten burada da 9 yüklü bir Gale var. Arkadaşlar canı da full. Bunu çok zor alamayız. Yani yıldız gücü falan her şeyde var adamın. Benim bunu kesmem aşırı zor. Zaten bir vursa yine ben yok olacağım. Dibime kadar da gelmiş bu arada. Şuradan bir çıksa zaten. Ama ben bunu gerçekten buradan alırsam da yani oyunu gitsin silsin. Vallahi arkadaşlar gaza geldim. Sıkacağım vallahi. Bir tane daha şuradan bir tane daha yesek. Ve şun ucu ucuna yine alamadık arkadaşlar. Olsun, sağlık olsun. İkinci olduk ve artı 8 ile beraber kazanma serisiyle 303 kupaya getirmiş olduk. Ve 91 kupa arkadaşlar, normalde tek seferde 303 kupanın gelmesini görecektiniz ama. Ve buradan da bir star hediyemiz varmış arkadaşlar. Onu çok hızlı bir şekilde açalım ve süper ender verdi. Yine iyi 100 altın attı. Şimdi arkadaşlar geriye 400 kupa kaldı kasmamız gereken 20.000 kupa olmamız için. Arkadaşlar şimdi Max'i 500 kupaya kasıyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda Max Savaşçısını 387 kupaya getirdim ve toplam kupamız 19.689 kupa. Bu maçı da kazanırsak, yani ikinci olursak Max Savaşçısı 400 kupa olmuş oluyor. Arkadaşlar sizlere bir şey sormak istiyorum, yani aşırı derecede çok merak ediyorum. Bunu yorumlar kısmında yanıtlarsanız çok sevinirim. Şu anda benim sabit izleyen arkadaşlara sesleniyorum buradan. Siz beni arkadaşlar uzun videolarımda mı tanıdınız yoksa shorts videolarımdan da mı görüp geldiniz? Yani çünkü şu son bir haftadır 10 gündür shorts izlenmelerim çok düşük arkadaşlar. Yani bence shorts'u atmayı tercih etmiyorum aslında. Uzun videolar bana yetiyor. Yani sizlerin de düşüncesini merak ediyorum arkadaşlar. Sizce shorts videosu atmalı mıyım? Yani uzun videolarla büyümeyi tercih ederim aslında arkadaşlar. Sabit kitle oluşturmak için derken ve Shelly'yi de tertemiz bir şekilde kestik. Vallahi bir Leon var arkadaşlar. Bir de diğer karakteri bilmiyorum ama Leon'la uğraşsam uğraşmasam mı diye de düşünüyorum.
Vallahi şuradan ultiyi aldım, gerisi bitti. Vallahi o Leon'u alırım ben. Tertemiz bir şekilde aldık. Hatta buradan Stu'yu da alırız ve tertemiz bir şekilde birinci olacağız arkadaşlar inşallah. İşte arkadaşlar şu soruyu gerçekten merak ediyorum. Yani siz beni shorts videolarımdan mı tanıdınız yoksa uzun videolardan mı? Shorts videolardansa yarar var, değilse yok. Ve arkadaşlar birinci olduk ve toplamda da arkadaşlar 402 kupa max yaptık. Toplam kupamızda 19.704 kupa, tek seferde max'e de 93 kupa kastım. Ve görmüş olduğunuz üzere zaten son 300 kupa kaldı. Ya da sadece uzun video mu atmalıyım arkadaşlar? Bu arada şuraya yetişirsek çok iyi olur. Ve oraya da yetiştik. Son arkadaşlar iki kişinin elenmesine ihtiyacımız var. Ve şurada ultili bir Shelly var. Vallahi ultisini de boşa kullandı ama şuradan alabilirsek var ya çok güzel olur arkadaşlar. Onu da aldık. Yukarıdan ultili bir Leon geliyordu. Onu görmüştüm çünkü. Sonra da fark ettim ama gördüm. Şu anda bu Leon'u alırsam arkadaşlar bitmiş oluyor.
Evet arkadaşlar şu anda Max savaşımızı 595 kupaya getirdim ve toplam kupamız 19.897 kupa. Vallahi arkadaşlar bütün oyuncuların arasında kalıyoruz. Nasıl beceriyoruz hiç anlamıyorum ama şansımıza vallahi. Şuradaki iki yükü de alırsam 3 yükle güzel bir başlangıç yapmış olurum. Şurada üstümüze mi atlayacak atlamayacak mı belli değil. Bu Edgar'ların da sağ solu gerçekten belli olmuyor var ya. Şu Edgar'ı kestik. Grey'i de kesersek var ya çok güzel olur. Grey'i de kestik arkadaşlar. Şu an İmparator YTB'yi de keseceğim arkadaşlar. Şu anda karşımda 100 bin 200 bin abonelik bir kanal var. <laughs> Maho 46'nın olduğu yerden <gasps> İmparator BS yaşayamaz. Vallahi o da bizi kesecek şimdi. Vallahi kesti. İnşallah artı 5 vermiştir. Ve arkadaşlar artı 5 verdi şansımıza da. 600 kupa yapmış olduk Max'e de 19.902 kupaya çıkartmış olduk toplam kupamızı da. Tek seferde 128 kupa kastık Max'e. Çünkü şuradan da ödüllerimiz var. Onları da açmak istiyorum sizlerle. Şuradan bir bonus hediyemiz var. Süper Ender'de kaldı ve 100 altın verdi. Artık altın değil de güç puanı istiyorum arkadaşlar. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Yine bir güç puanı mı? Evet, 50 güç puanı çok iyi. Geriye kalan 98 kupayı da arkadaşlar Stu'yla kasacağım. Stu'yu da 600 kupanın üzerine çıkartmış olalım. Arkadaşlar şu anda bu kaydı uykulu bir şekilde çekiyorum. Şu olduğunuz üzere saat 19.23. Normalde 17.00'da video atmam lazım. Uyuyakalmışım, kusura bakmayın. Vallahi arkadaşlar nasıl böyle bir hata yaptım bilmiyorum ama şu an zaten başımda ayrı bir ağrıyor. Vallahi şu maçta 3. olalım, başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Vallahi çok da güzel bir başlangıç yaptık aslında. Son 2 kişiyi daha kesmemiz lazım. Vallahi şu an yeni kalktım. Sesim nasıl hiç bilmiyorum ama arkadaşlar vallahi normalde böyle olmaması lazımdı ya. Bu videonun 17'de gelmesi lazımdı. Yüksek ihtimalle 9 atacağım. Şunu şimdi arkadaşlar Leon'la ikinci olacağım. Vallahi var ya arkadaşlar şu anda moralim nasıl bozuldu bir bilseniz var ya arkadaşlar. Yani gerçekten normalde kastım yani kupada bitmişti görmüş olduğunuz üzere. Yani 40 kupa 50 kupa bizi bozmaz. Uyuyakalmışım vallahi. Normalde 4'te falan uyuyorum öğlen. 2'de uyumuşum. İnşallah arkadaşlar ikinci olduğumuzda da Leon'a artı bir kazanma serisi vermez. Bayağı da bir arada kaldım gibi az. Vallahi şurada bir fight dönüyordu çok güzel. Hemen dahil olmak istedim. Bu fight'a dahil olmazsak çok sıkıntı. Şuradan var ya tertemiz bir şekilde. Şuradaki Memo'yu da kesersek arkadaşlar çok güzel olacak ve Memo'yu da kestik. 6 yükümüz var, çok iyi. Şuradan bir klon bırakmak istiyorum.
Klonun gittiği yere doğru arkadaşlar ben de ultimle gideceğim yavaştan. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Surge var. 6 yüklü Surge. 3 yüklü Cordelius falan var. Bayağı buralarda sıkıntı arkadaşlar. Şuradan Cordelius alabilir miyiz bilmiyorum. Bayağı bir vurdum ama canı çok az kaldı. Arkadan şöyle bir karakter geliyor. Vallahi benim burada olduğumu bilmiyordu galiba. Hızlıca kestim. Şuradan ultiyi kullanacağım arkadaşlar. Her ikisinden birini almam lazım. Ya da birbirlerini birisi kessinler. Ben hemen gideyim alana intihar edeyim yani. Şuradan Cordelius, Spike. <laughs> Vallahi her tuşa basıyorum şu an. Vur hadi vur hadi. Beni öldürsün arkadaşlar. Kesin artık, tamam. Tertemiz bir şekilde ikinci olduk. Ve kazanma serisi de verdi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonra artık 20.000 kupa olduk. Artık şu videoyu atmam lazım. <laughs> Şimdi şuradaki ödülleri açacağım. 100 tane kredi, güç puanı, 200 altın, 50 kredi, 50 güç puanı. Vallahi ne dedim ben de bilmiyorum. 100 1000 altın, 25 kredi, 50 güç puanı, 1000 altın, 200 tane güç puanı ve efsanevi star hediyesi arkadaşlar. İnşallah karakter verir artık. Yeni dünya falan filan bir şeyler zırvaladı yine. Ve yeter. Profilimizin de son hali böyle arkadaşlar. Hesabımızın da son durumu böyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Her videonun sonuna geldiğimiz gibi bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Seviyorsunuz. Bay bay.